İnsanlar isterse dünyada engelli diye bir şey olmaz. Her şeyin üstesinden en gelen olur engelli. İşte bu düsturla hazırladık bu programımızı. Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Böyle emretmiş Yaradan, sen kalemsin, ben uç muyum?
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله رضوانا. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل.
Korkunun bittiği yerde haz duyarım perde perde. Bir mezar görsem bir yerde ben hepsini düşünürüm.
Alaca düşmüş gördüğümüze, siz de bir türlü, biz de bir türlü.
Kaçarım kardeşim, koskoca reis geliyor ya. Ben kaçmayayım da dersen kim atlasın? Halil oğlum, fırsat bu fırsat. Reisi kapıda karşılayıp bir iş bakacağım kendime ya.
Selamünaleyküm.
Oo, aleyküm selam reisim. Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Zat-ı âlileriniz, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun. İyiyiz. Biz teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok şükür, çok şükür. Sağ ol ya. Sen nasılsın, iyi misin? Halın keyfin nasıl?
İyiyim. Vallahi çok iyiyim. Sayenizde günlerim müthiş geçiyor.
Buraya sizleri ziyarete geldik.
Hoş geldiniz.
İnşallah bilgimizi alacağız. Ufkumuzu genişleteceğiz inşallah.
İnşallah.
Şimdi bu kampta neler yapıyorsunuz bakalım?
Kampta önce kişisel yaptıklarımı hemen size bir izah edeyim efendim. İlk önce sabah kalkarım. Hemen hızlıca abdestimi alır, namazımı kılar. Kahvaltıdan önce bir portrenize göz gezdirir, öyle yatarım.
Öncelikle şunu söyle, namazsız Müslüman olmaz.
Olmaz.
Maşallah.
Maşallah.
Devam et bakalım.
Aklıma siz geldiniz.
Ayaklarımı açtım. Şöyle bir dengede durdum. Halata asıldım. Reis dedim, bir çektim halatı. Rakip yerde.
Maşallah.
Barakallah.
Teşvik eden sevgili milletvekillerim, belediye başkanlarım ve bu kampın hazırlanmasında, bu öğrencilerin burada toplanmasında büyük emeği geçen bütün çalışanlarıma şükranlarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kalın sağlıcakla.
Size uğramışım gidende, ben bir okluyum ama hocalık yoktur bende. Köylü çok ısrar etti hocalık hususunda.
Akşam olanda ne güzel haldır akşam ol eller.
Akşam olanda mumlar yanında. Diley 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 yar, diley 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 yar, diley diley yar. Oy Giresun Bulancak, oy Giresun Bulancak.
Ha bu kızın evinin kapıları döşeme, kapıları döşeme, kapıları döşeme.
Nainoma, nainoma, nainoma kurbani, çatma kaşlarını da.
Yana kurallar, harcasan da milyon dolarlar, sanma ki onlar doyarlar, oyunu onlar kurarlar. Ben alayını ezerek ilerliyorum ve de tek seçeneğim rap bebek. Yok esnem mezbelemden çıkacağım, müziğimi duyuracağım tüm gezegene, belki de umrumda değil. Her yerde koca binalar, arsız betonlar, sanki ne işe yarıyor onlar ya. Mikrofonla def ettim korkularımı.
Etmek ve bulunduğumuz hayatı hengamesinde bir saniye olsun bizleri düşünme fırsatını verdiniz.
Bize çok ciddi manada bir etkileşim sağladınız. Her birinizi bundan dolayı yürekten tebrik ediyorum. Allah sizlerden razı olsun inşallah. Sizler gerçekten almış olduğunuz eğitimle bizlere büyük ders verdiniz. Bu tevazunuzla, bu güzel esprilerinizle, bu güzel tavırlarınızla bize büyük ders verdiniz be. Gerçekten büyük ders verdiniz. Sizleri yürekten kutluyorum.